Niğde İl Koordinasyon Kurulu iki bin yirmi üç yılı dördüncü toplantısı yapıldı. İl Koordinasyon Kurulu iki bin yirmi üç yılı dördüncü toplantısı yatırımcı kuruluşların temsilcilerinin katılımı ile Niğde Valiliği Hüdavent Hatun Konferans Salonu'nda Vali Cahit Çelik başkanlığında gerçekleştirildi. Çelik, toplantı öncesinde yatırımcı bölge ve il kuruluşlarından alınan raporlara göre otuz Eylül iki bin yirmi üç tarihi itibariyle Niğde'de İl Özel İdaresi, genel bütçeye dahil kuruluşlar ve belediye başkanlıklarınca yürütülen projelerle ilgili genel bilgi verdi.
İlimizde şu an e, devam eden projelerde genel olarak baktığımız zaman e, hem yatırımcı kuruluşlar hem de il kuruluşları tarafından yürütülen otuz Eylül iki bin yirmi üç tarihi itibariyle e, toplam iki yüz otuz beş proje bulunmakta. E, bu projelerden yetmişi tarım, yetmişi diğer kamu kurumları. Bunlar içerisinde biraz önce de toplantıya katılmadan önce de İller Bankası Bölge Müdürümüz Sönmez Atabey ile e, beraberdik. E, işte atık su arıtma tesisleri, içme suyu yapım işleri e, ve diğer işleri var. E, bu projelerden elli tanesi ulaştırma, yirmi tanesi eğitim, on biri sağlık, dördü kültür ve turizm, üçü de enerji sektörüne ait. İlimizde yürütülmekte olan bu iki yüz otuz beş projenin toplam değeri on üç milyar beş yüz yirmi altı milyon iki yüz altmış üç bin T L. Bu projeler için toplam bir milyar sekiz yüz yetmiş beş milyon üç yüz yetmiş yedi bin T L ödenek ayrılmış olup bu ödeneğin bir milyar yüz yirmi üç milyon yedi yüz yirmi beş bin T L'si harcanmıştır. Proje tutarına göre dönem içerisindeki nakdi gerçekleşme oranı ise yüzde elli dokuz nokta doksan iki, yani yüzde altmış civarında. Tabii belediyemizin il merkezinde yürüttüğü çok önemli iki tane proje var. Hem bu, e, kale projesi hem de Millet Bahçesi ile ilgili proje var. Onun haricinde ilimizi ilgilendiren, e, bizim Niğde ikinci O S B'nin, e, yatırımı söz konusu. İnşallah, e, hem Bor O S B hem de Niğde O S B'nin genişleme alanlarıyla ilgili de, e, ilimize, e, güzel haberlerimiz olacak. E, benim genel olarak söyleyeceklerim bunlar.